Herkese arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Garten of ben gelmeden önce Garten of Banban 7'nin iki tane fragmanı yayınlanmış. Ama bunlardan biri oynanış fragmanı değil. İlk defa üçüncü tanıtım fragmanı yayınlanmış. İkinci de yayınlanmış. Üçüncü tanıtımı kısa bir süre önce yayınlanmış. İkincisi de galiba Şubat'ta yayınlanmış. Önce üçüncü tanıtımı izleyeceğiz çünkü ikinci tanıtım daha uzun buna göre. Bu videoyu Epic Brothers kanalına izleyeceğiz. Kanalın linkini açıklamaya bırakacağım. Hemen izlemeye başlayalım. Siyah beyaz bir ortam var. Ama BitterGiggle'da böyle çok BitterGiggle'a benzemiyor. Sanki böyle mutantlaşmış gibi bir şey. BitterGiggle burada mutanta dönüşüyor. Daha çok mutanta dönüşüyor. Sanki böyle mutantmış gibi. Bu sefer kafası açılıyor, bir canavar dönüşüyor. Sonra oluyor. Garten of Banban siyah beyaz oluyor. 7. bölümde mor renkte. Bu sırada da ve ekibini işaret ediyor olabilir. Şimdi ikinci tanıtıma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci tanıtım fragmanına geçtik. Bu tanıtım fragmanı olmasına rağmen oynanış fragmanı da var içinde yani. Oyundan görüntüler de var. Üstelik hatırlarsanız sonda Banban Sir Dadado'nun ekibiyle dövüşmeye gitmişti. Bu fragmanda Banban'ın olduğunu göreceğiz. Hadi izlemeye başlayalım.
I'll hold them off.
Banban içinden geçmiş.
Look for the surge.
I don't think you understand the trouble we're in now.
Arkada Şerif Toadster var. Öyle uzaylılar gibi bir şey var etrafta.
For all we know, everyone who was helping you is either dead or brain
Bir sürü. Burada Şerif Toadster diyor ki sana yardım eden herkes artık ölü ya da beyinleri ölmüş durumda. Yani Sir Dadado'nun ekibindekilerden bahsediyor. Onlar ya ölmüş ya da hafızalarını yitirmiş durumdalar.
dead. I'd say we're back right where we started.
Öyle.
But it's
Welcome to Stingen. Galiba burası Şırınga şehri ya da Şırınga kız versiyonu da olabilir. Stingen mesela Bam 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 gibi.
Şırınga ya kız versiyonunun adı bu. Tabi gelecekse ya da Şırınga şehri demek istiyor.
Worse than that.
O kapıda bir şey olacak.
There's nothing in this city but dread, darkness.
Bu şehirde karanlık ve korkudan başka bir şey yok. Aa, burada drone oynuyoruz. Drone'la etrafı izliyoruz.
No one here seems to feel anything. And let's just say, partner, I ain't feeling very euphoric either.
Aa, Şerif Toadster ben mutlu hissetmiyorum diyor. Çok üzgün bir şekilde çıktı. Şimdi bu Şerif Toadster sonunda bize ortak dedi. Şerif Toadster bize barıştığı zamanlarda ortak diye hitap ediyordu bize. 6. bölümde bizim BitterGiggle'da ortak olduğumuzu düşünüp bize küsmüştü. Burada ortak dediğine göre 7. bölümde gene Şerif Toadster'la beraber olacağız. Yani Şerif Toadster bize yardım. Dur. Orada şırınga idi sana.
Let's just say, partner, I ain't feeling
Acaba o şırınga Sördado'nun ekibinde mi yoksa kendi bilincinde mi?
very euphoric either.
Yok, Sördado'dan değil. Yani kendi hali. Çünkü burada kırmızılık var. Eğer gri olsaydı Sördado'nun ekibindeki versiyonu olurdu. Burada şey olabilir. Banban bize şırıngayı bul dedi. Ya cerrahı bul dedi. Şırınga burada bize saldırıyor. Bu dedi şey olabilir. Şırınga ile bizim görevimiz aynı. Asa parçasını bulmak. Şırınga başta bizi kötü bir sanıp böyle saldırıyor olabilir. Sonradan biz yardım edecek olabilir. Burada Garten of Banban 7 yaz. Az önce izlediğimiz gibi. Bu arada kumandamızda bir değişiklik olmuş. 2 tane anten eklenmiş. Bir de bunların masalarında 7. bölümde topladığımız lollipoplardan var. Ve bir sürü notlar var masada fark ettiyseniz. 4 tane not falan var. 3 tane gözüküyor ama muhtemelen 4 tane kahve falan var. Bu arada Euphoric Brothers Discord sunucularında bu sıralar çok mesajlar paylaşıyorlar Garten of Banban'la alakalı. Şey demişlerdi sanki. Birisi Kaptan Fiddles'a ne olduğunu sormuştu. Yani Kaptan Fiddles orijinal versiyonu hiç karşımıza çıkmıyor oyun içinde. Sadece Stingerfly'ın rüyalarında görebiliyoruz. Yapımcılar buna dediler ki Kaptan Fiddles ton balığı yedi ve Can mı verdi ne öyle bir şey ya cevaplamışlardı. Bu şey anlamına geliyor olabilir. Kaptan Fiddles öldü. Hiç karşımıza çıkmayacak ya da bu gibi bir görevle ilgili olabilir. Çünkü her bölümde bir görev oluyor. Mesela 6. bölümde Şırınga görevi olarak Lollipop topluyorduk. 8 tane, belki 7. bölümde de Kaptan Fiddles görevi olarak 8 tane ton balığı toplayabiliriz. 8, 10, 6 falan. Tam sayısını bilemeyiz. Ama 6. bölümde Şırınga görevi vardı. 7. bölümde ana karakter Şırınga. O zaman 8. bölümde hangi karakter görevi varsa o karakter, pardon 7. bölümde hangi görev varsa o karakter 8. bölümün A karakteri olacak. Şimdi 8. bölümün A karakteri 6 yok pardon 7. bölümde veya 6. bölümde çok az gördüğümüz bir karakter olmalı. O karakteri de 7. bölümde hiç görmeyeceğiz. Bunlar ne olabilir? 6. bölümde birdenbire bize saldırmıştı. Başka hiç gözükmedi. Kaptan Fiddles olabilir. Onun haricinde Slow Selin de olabilir. Çünkü Discord'da Slow Selin'in yememlerde daha çok göreceğimizi onayladı yapımcılar. Onun haricinde kısa bir süre önce Stinger Fly'da ne olduğunu sordular. En son sorduğu adının ekibinde de gözükmedi. Başka bir yerde de gözükmedi. Yapımcılar da bunu söyleyemeyiz dediler. Jumbo Josh'ı sordular. Jumbo Josh'ı da cevaplayamadılar. Ama çok eskiden bir tane hayran 3. tanıtım gelip gelmeyeceğini sordu. Yapımcılar da buna bir şey söylemez falan dediler. Ama 3. tanıtım fragmanı geldi, bizim ilk izlediğimiz video 3. tanıtım fragmanıydı. Herhalde bir sonraki fragman da Nisan ayında gelir. O da oynayış fragmanı olur. Eğer Jumbo Josh ve Stinger Fly'da da öyle olacaksa Jumbo Josh ve Stinger Fly'ı 7. bölümde daha çok göreceğiz. Videonun daha sonra geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.